iki bin yirmi dört yılında emekli olmayıp emekliliğini iki bin yirmi beşe kişilerin emekli aylıklarında yüzde otuza yakın bir kaybın. Şimdi sistem açıldı. Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. iki bin yirmi dört yılının sonuna doğru çok konuştuğumuz bir konu vardı. iki bin yirmi dörtte mi emekli olayım, iki bin yirmi beşte mi emekli olayım, iki bin yirmi dört yılında emekli olmayıp emekliliğini iki bin yirmi beşe bırakacak olan kişilerin ya da emekli olamayacak, prim gün sayısı azsa ya da çalışmaya devam ediyorsa ve işveren o kişi emekli olduktan sonra çalıştırmayacaksa ve zorunlu olarak emekli olmayıp devam edecek olan kişilerin emekli aylıklarında yüzde otuza yakın bir kaybın olacağını dile getirmiştik. Şimdi sistem açıldı. dört A emekli aylığı bilgisi hesaplama bölümünden E-Devlet'ten girip emekli aylıklarınızı görebiliyorsunuz. Konuyu bilenler var, konuyu bilmeyenler var. Konuyu bilenler zaten yüzde otuz bir kaybın yaşanacağını biliyorlardı ama konuyu bilmeyen kişiler neden böyle bir durum oldu deyip bana da çok sık yazıyorlar. İşte Aralık ayında emekli aylığımı şu kadar olarak görüyordum. Hatta görüntüsünü aldım, çıktısını aldım, yazılı olarak elimde var. İşte yüzde on beş nokta yetmiş beş oranında enflasyon farkı verildi. Üzerine eklenmesi gerekirken ve daha yüksek olması gerekirken iki bin yirmi beş enflasyon farkıyla sistemden gördüğüm aylık iki bin yirmi dört yılında gördüğüm aylığın altında diyenler var. Maalesef durumun böyle olacağını söylüyorduk ve durum böyle gerçekleşti. Çünkü sizler çalışıyorsanız, adınıza prim ödeniyorsa, asgari ücret ve asgari ücretin yedi buçuk katına kadar bildirimleriniz söz konusu olur Sosyal Güvenlik Kurumu'na. Yüksek rakamlarla bildirilirse şayet brüt tutarlarınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na, bu durumda her ay emekli aylığınız geçen yıl dört yüz elli liraya kadar artıyordu. O ayrı bir konu. Bir de bu artışların dışında yıl atlarken bir önceki yıla göre enflasyon düşmüşse güncelleme katsayılarından dolayı emekli aylıklarında da kayıp olur. Yani bir taraftan ben çalışıyorum, aylık bazda emekli aylığım artıyor. Bir de bana enflasyon farkı veriliyor. Bunlarla beraber daha yüksek emekli aylığı almam gerekirken neden sistemde daha düşük emekli aylığı görüyorum dediğinizde aslında hangi yılda emeklilik için müracaatta bulunacaksanız o yılın çok önemli olması nedeniyle bu durum söz konusu. Bir önceki yıla göre enflasyon düşme eğiliminde ise emekli aylıklarında kayıp oluyor. Bir örnek sizinle paylaşacağım. otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihine kadar sistemden kaç lira emekli aylığı alırım diye bakan bir kişinin emekli aylığı otuz bir bin yedi yüz altmış bir lira. yüzde dört eski fiş parası, bu ek ödeme eski fiş parasıdır yüzde dört. Artık fiş toplanılmaz, vergi iade, e, zarfına doldurulup da, e, vergi dairesine ya da kurumlara bildirilmez.
yüzde dört ilave yapılır. yüzde dört ilavesiyle beraber Aralık ayında otuz üç bin otuz bir lirayı gören kişi normalde yüzde on beş nokta yetmiş beşte enflasyon farkı verildiği için otuz sekiz bin iki yüz otuz üç lirayı görmesi gerekiyor. Şayet otuz bir Aralık'a kadar emekli olduysa otuz üç bin liranın üzerine yüzde on beş nokta yetmiş beş eklendi. Ocak ayından itibaren zaten otuz sekiz bin iki yüz otuz üç lirayı alacak. Fakat emekli olmadıysa ya da bir bir iki bin yirmi beş ve sonrasında emeklilik için müracaatta bulunduysa bu durumda da emekli aylığı otuz üç bin otuz bir lira olan enflasyon farksız otuz üç bin otuz bir lira olan kişinin sistemde gözüken emekli aylığı şu anda yirmi dokuz bin yüz yetmiş iki lira. Onu da sizinle paylaşıyorum. Ekranda onu da göreceksiniz. E, bu durumda otuz sekiz bin iki yüz otuz üç lira emekli aylığı sistemde görmesi gereken kişi emekli olmadıysa otuz bir Aralık'a kadar sistemden yirmi dokuz bin yüz yetmiş iki lira görüyor. Yaklaşık yüzde otuz bir kaybı söz konusu, konusu olmuş oldu. Bu konuyu çok anlattım. iki bin yirmi dörtte mi emekli olmak avantajlı, iki bin yirmi beşte mi, kimler emekli olmalı, nasıl bir yol izleyeceksiniz? Böyle bir kayıp yaşanır mı, yaşanmaz mı? Evet, artık sonuçlar da ortaya çıktı. Maalesef böyle bir kayıp oldu. Bununla ilgili bir çalışma yapılmamıştı. Çalışma Bakanı'na da bu konular sorulduğunda onlar da kabul etmişlerdi böyle bir düşmenin söz konusu olacağını ama yasal bir düzenleme yapılmamıştı. Bu düşmeler, enflasyon düşmeye devam ediyorsa düşmeye de devam edecek. Yani siz diyelim ki yüksek bir brüt rakamla çalışıyorsunuz. Aylık aylık artacak. Haziran ayından Temmuz ayına girerken yine enflasyon farkıyla beraber artacak. Aralık ayına kadar artacak. Aralık ayından Ocak ayına girerken içinde bulunduğunuz yıla göre bir sonraki yılın enflasyonu daha düşük olma durumunda emekli aylığınızda yine bir miktar kayıplar yaşanacak. Belki bu kadar büyük kayıp olmasa dahi iki bin yirmi beşten iki bin yirmi altıya girerken de böyle kayıplar yaşanacak. Bir taraftan emekli sayımız çok, emekli olmayın, çalışmaya devam edin deniliyor. Diğer taraftan emekli olmazsanız böyle cezalarla tabiri yerindeyse karşı karşıya kalıyorsunuz. Daha çok çalışmanın, emekli olmamanın, emekli aylığı almayıp devletin kasasına da sizin çalışmanız nedeniyle para girmesi sonucunda sizin ödüllendirilmeniz gerekirken maalesef bu durumda cezalandırılmış oluyorsunuz. Emekli aylığı hesaplama sisteminin aksiliklerini, noksanlıklarını sürekli size anlatmaya çalışıyorum. Ee, ve bu yıl yaşadığımız bu yüzde otuzluk kayıp da e, çok kişiyi aslında zorunlu olarak emekliye sevk etti. Belki emekli olmak istemiyordu. Ee, bazıları emekli olmadılar. Planını programını yaptılar. Kaç yılda amorti ederim diye ama ne kadar da amorti etse bile aslında amorti etmemiş sayılıyor. Çünkü aslında işte otuz üç bin lirası otuz sekiz bin liraya çıkacaktı. Şimdi yirmi dokuz bin liraya düştü. yirmi dokuz bin lirayı tekrar otuz sekiz bin lira durumuna getirmek için yıllarca çalışmaya devam etmesi gerekecek. Ama dediğimiz gibi sonuç olarak iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe girerken emekli aylıklarında kayıp oldu. Enflasyon düşmeye devam ederse iki bin yirmi beş yılından iki bin yirmi altıya girerken de emekli aylıklarında düşmeler söz konusu olacak. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatının tüm detaylarını anlatıyorum. Ne zaman emekli olacaksınız, nereden emekli olacaksınız, hangi statüden, eksiklerinizi nasıl tamamlayacaksınız? Özellikle bu iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi beşe girerken çok kişiyle görüştük. Kimler emekli olmalı, kimler emekli olmamalı? Bunların hepsini değerlendirmiştik. Sizler de ne zaman emekli olurum, hangi yolu izlemem gerekiyor diye düşünüyorsanız, işin içinden çıkamıyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Emeklilik planlamanızı birlikte yapabiliriz. Ekranlarda telefon numaralarımız var. Bu telefon numaralarına WhatsApp hattımızda beş yüz kırk üç altı yüz yirmi beş beş altı yüz yirmi beş. Buraya bir mesaj gönderebilirsiniz. Danışmanlık hizmeti almak istiyorum diye arkadaşlarımız zaten size dönüş yapacaktır. Bütün bilgileri size e, ne şekilde danışmanlık hizmeti verdiğimiz konusunda arkadaşlarımız size bilgiler de aktaracaktır. Yaklaşık olarak E Y T'den iki buçuk milyon kişi emekli oldu. iki milyon kişi kaldı. Bu iki milyon kişinin emekliliği de biraz uzayacak. Çünkü prim gün sayısı eksik olan e, çok kişi var. Bu primler nasıl tamamlanır? Daha hızlı nasıl tamamlayacaksınız? Son iki bin beş yüz yirmi gün içinde S S K mı, Bağkur mu, çakışma var mı, gününüz tam mı? Bunların hepsini muhakkak biliyor olmanız gerekiyor. Aksi halde e, emeklilik sürecinizi uzatmış olursunuz. Destek istediğiniz noktalarda da bize ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını yıllardır anlatıyorum. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlerden gelen sorular her geçen gün artmaya devam ediyor. Başlıca soru, ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olurken de hangi statüden emekli olacaksınız? S S K'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı? S S K'nın hangi statüsünden? Engelli mi, malulen mi, normal emeklilik mi? Normal emekliliğin hangi statüsünden emekli olacaksınız? üç bin altı yüz günle mi, dört bin beş yüz günle mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin günle mi? Ya da Bağkur'un hangi statüsünden emekli olacaksınız? Engelli mi, malulen mi, beş bin dört yüz günle mi, yedi bin iki yüz günle mi, dokuz bin günle mi? Yine emekli sandığında da aynı şekilde hangi statüsünden emekli olacaksınız? Bunları bilmeniz lazım. Çalışmadan prim ödeyip hangi statüden emekli olacaksınız? İsteğe bağlı prim ödeyenler ya da tarımda ek beş, tarım ve orman işlerinde bağımsız çalışanların ödediği primlere göre hangi statüden emekli olurlar? Şoförler ek altı ödüyorlar, nasıl emekli olacaklar? Ev hizmetlerinde çalışan kadınlar on günden az çalışıyorlarsa emekli olabilirler mi? on günün üstünde çalışanların yatırılan primlere göre hangi statüden emekli olmaları gerekir?
Çiftçiler nasıl emekli olur? Köylüler nasıl emekli olur? Esnaf nasıl emekli olur? İşverenler nasıl emekli olur? Çalışanlar nasıl emekli olur? Ve kendi aralarında onlarca onlarca konu, tablo, kafanız karışık. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında sosyal medyayı, interneti kullanabilirsiniz tabii ki. Sisteme giriyorsunuz. Emekli olacağınız günü arıyorsunuz. Kafalar iyice karışıyor. Bunun yanında bir de ne kadar emekli maaşı alırım? Bunun hesabını yapmaya çalışıyorsunuz. Burada da kafanız gerçekten de karışıyor. Çünkü onlarca makale var bu konuda, yazılar var, videolar var. Bu videoların yayınlandığı tarihte sizin için çok önemli olmalı. Çünkü ülkemizde sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sık sık kanunlar değişiyor, genelgeler değişiyor. Hangi genelgeye, hangi tarih itibariyle baktıysanız yanlış da bakmış olabilirsiniz. Çünkü siz baktıktan sonra o genelgede, o kanunda da değişiklik olmuş olabilir. Yani çalışma hayatı çok kapsamlı. Bugün doğum yapan bir kadın kaç lira doğum parası alacak? Askerlik borçlanmasını nasıl yapacak? Yurtdışı borçlanmasını nasıl yapacak? Bunları bilmesi lazım. Eksik prim günleri nasıl tamamlanır? Daha kolay nasıl emekli olunur? Emekli olduğunda yüksek emekli maaşı nasıl alınır? Biz bunları anlatıyoruz. Nerede anlatıyoruz? Özgür Erdursun YouTube kanalımızda anlatıyoruz. YouTube kanalımızda sizlere onlarca videolar hazırlıyoruz. Bu videolarda tek tek konuları ele alıyoruz. Sizleri ilgilendiren konu hangisi ise videolarımızdan izleyebiliyorsunuz. Kafanıza takılan konuyla ilgili sorular da bize sorabiliyorsunuz. İsteyenler kanalımızın katıl butonları var. Birinci, ikinci, üçüncü kademe katıl butonlarıyla bizlere de ulaşma imkanınız var. Bizler profesyonel danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Ofisimize gelenler var. Çayını kahvesini içerken bizler de ne zaman emekli olacağı başta olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aklına gelen tüm konularda bizlere sorulan sorularla ilgili kendilerine bilgiler aktarıyoruz. Ama Özgür Bey, ben sizin ofisinize gelemiyorum, ben başka şehirde oturuyorum, başka ülkede oturuyorum. Bu durumda size nasıl ulaşırım? Biz bu sefer de online danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Bizimle iletişime geçiyorsunuz. Daha sonra bilgilerinizi gönderiyorsunuz. Bizler durumunuzu özetleyip, raporlayıp size yazılı olarak gönderebiliyoruz. Telefonda bilgi verebiliyoruz. İsterseniz de görüntülü görüşebiliyoruz. Ofisimize gelirseniz çay kahve içerek de yine sizlerin başta emeklilik olmak üzere aklınıza gelen tüm sorularınız ve sorunlarınıza nasıl çözümler üreteceğimizi sizlere anlatıyoruz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri takip edebilirsiniz. Çalışma hayatı ile ilgili aklınıza takılan tüm konularda Sizlere sade bir dille, kanun metinlerinden uzak, bu işi nasıl çözeceğinizi ya da sorunuzun direkt net yanıtını sizlere aktarmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımıza abone olmanız bizleri mutlu eder. Videolarımız hakkında yorumlar yapmanız bizleri çok mutlu eder. Ve her geçen gün kanalımıza abone olanlarla beraber sayımız YouTube ailesi olarak artmaya da devam ediyor. Bizler de bize gösterilen ilginin bizlere vermiş olduğu güvenle ve mutlulukla daha da fazla videolar üretmeye çalışıyoruz. Muhakkak yorumlar bölümüne sizler de hangi konuda video istiyorsanız yazabilirsiniz. Biz de bu konularla ilgili videolar hazırlamaya devam edeceğiz. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik, işçi işveren arasındaki uyuşmazlıklardan tutun, aklınıza sosyal güvenlik ve çalışma hayatı ile ilgili ne geliyorsa hepsini kanalımızda bulabilirsiniz. Böyle bir kanal var mı? Ben de bakıyorum, gerçekten böyle bir kanal yok. Çünkü biz anlık bilgiler veriyoruz. Asgari ücret açıklanırken hemen canlı yayına geçiyoruz. Memur maaşları açıklanıyor, yayına geçiyoruz. Emeklilerin zam oranları açıklanıyor, hemen bizler canlı yayın yapıyoruz. Hem canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz hem de sorunları bizler sadece kanun maddelerinde yazılı maddeleri okuyup size anlatmıyoruz. Ben bu konuları yaşayan birisiyim. Bir mali müşavir ve sosyal güvenlik uzmanı olarak direkt sahada olan birisiyim. Ofisimize yıllar itibariyle binlerce kişi geldi. Bu kişilerle görüştük. Çok kişiyi emekli ettik. Sorunlarını çözdük. Bu tecrübelerimizi şimdi de YouTube videolarımızda sizlere sunuyoruz. Sizlerin yararlanmasını istiyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum.